Esenyurt Belediyesi'nin de katkılarıyla meslek kurslarına gittiniz, ürünler ürettiniz. Belki kadın kooperatifi kuruldu ve bunun üyesi oldunuz. E-ticarete girmek istiyorsunuz, bir şeyler yapma fikrindesiniz. Yüksek erişimle e-ticarette mağaza açıp Türkiye'nin 81 ilindeki her yere siz kargoyla ürünlerinizi müşterilere verebilirsiniz. Güzel haber, bunun hiçbir maliyeti yok. Bir kirası, işte elektriği, suyu, bir dükkan masrafı. İşte biz bu programı bu yüzden yaptık. Bu maliyetleri düşürerek sizin kendi işinize daha çok yatırım yapmanızı. Bu programı yaygınlaştırmak için biz bu sene Kasım ayında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile de aslında güçlerimizi birleştirdik. Bir protokol imzaladık. Peki biz bu programda bununla ilgili nasıl bir avantaj sağladık? Komisyon oranında %50 oranında bir indirim yaptık. Fakat siz kadın girişimci olarak bu standart oran her neyse bunun %50 indirimlisini, yani %20 ise siz %10'unu veriyorsunuz. %7 ise %3,5'unu veriyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Faturalaşma sadece sizin X şirketiniz ve Hepsiburada arasında oluyor. Bu da tabii bir yandan hani karşıdaki işletmenin de resmiliğini kanıtlıyor. Esenyurt Belediyesi'nde çok güzel bir kadın kooperatifi kurmuş. Ve bu tarz bir hani bireysel şirket açmak istemeyen, tercih etmeyen ya da açamayacak kişiler bu kadın kooperatifi altında üretim yapabilir. Bunu hani belediyeyle de siz görüşebilirsiniz. Bize de biraz bahsettiler, yerlerinizi de gösterdiler. Ya bu da gerçekten nacizane ben de takdir ve teşekkürlerimi ileteyim size, çok güzel bir imkan. Şurada girişimci kadınlar yazıyor mesela ve altında full girişimci kadın ürünleri var. Yaptığımız sosyal medya kampanyalarından örnek göstermek istedik. Bir tane erişte 99 lira. İkisi de kadın kooperatifi yapıyor.
Hepsiburada'nın girişimci kadınlar üzerine bir eğitim aldık. Yani e-ticaret nasıl yapabiliriz? Şirket nasıl kurabiliriz? Kurduktan sonra bu satışımızı nasıl yapabiliriz? Ürettiğimiz ürünleri. Bu konuda açıklayıcı bilgiler aldım. Devamı olsun tabii ki, daha bilgilendirici, daha açıklayıcı. Bu bir başlangıç olarak görüyorum. Çok güzel, faydalı kurslar veriyor Esenyurt Belediyesi. Ben de ahşap gravür yakma kursuna katılıyorum senelerdir. Çok keyif alarak yapıyorum ve bu öğrendiğim sanatı ileride kendime gelir getirecek bir yöne doğru geliştirmek istiyorum. Ufkumu açtı diyebilirim. Kafamdaki düşünceler daha bir oturdu yerine. İleride bunları değerlendirmeyi düşünüyorum buradan aldığım bilgileri.